Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Tüpraş'ı inceleyeceğiz. Tüpraş'ta son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle genel olarak fiyat grafiğine bakıldığında buradaki düşüş kanalını kırmasıyla, daha doğrusu düzeltme hareketini kırmasıyla birlikte fiyat 138 seviyesinden 176 seviyesine kadar çıkmış. Ardından da kar satışlarla gerilemiş. Ancak burada kısa vade EMA'lar destek olmuş ve Cuma günü %2'ye yakın pozitif bir fiyatlamayla 164.8 seviyesinden günlük kapanışını yapmış. Şimdi genel görüntü aslında burada pozitif arkadaşlar. Ana trendimizde yükseliş, dediğim gibi yükseliş sonrası buradan %25'e varan bir getiri sunmuş, satış yemiş, satışlar 160 seviyesine kadar sürmüş. Ancak tekrardan EMA'ların üstüne kalarak bu negatif fiyatlamayı pozitife çevirmeyi başarmış arkadaşlar. Şimdi burada hem kısa vadeci hem uzun vadeci arkadaşlar isterlerse risk alabilir. 160 bölgesi kırılmadığı sürece ilk hedefi burada 176 olacaktır. 176'nın geçilmesiyle birlikte orta vadede 210 seviyesi hedeftir Tüpraş tarafındaki. Aslında önemli olan bant tekrardan bu üst kanala geçmesi. 210'un üstünde fiyatlamalar yapabilir. Uzun vadede bandını değiştirip bir katlama yapabilirse de 255-260 bandı Tüpraş tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Negatif fiyatlamaların devam etmesi için de 160'ın kırılması gerekiyor ki 160 kırılırsa bu aslında Tüpraş için alım fırsatı olur. 160'ın altına tekrardan 150-145 bandına doğru da bir geri çekilme mümkün arkadaşlar. Böyle bir durumda da fiyatların geri çekilmesi sürüp aşağı yönlü bir baskıyla söylediğim rakamlara gelmesi durumunda da bir alım fırsatı oluşacaktır ki bu seviyeler gelmesi durumunda almanızı aslında öneririm. Burası Tüpraş için gayet uygun seviyeler. Bu seviyeleri tekrar söyleyeyim. 160 önemli burada. Zaten şu anda gördüğünüz gibi bu desteği kırmamış. Desteği kırmamasıyla birlikte kısa vadeli pozitif bir fiyatlama oluşturmuş. Eğer 160 kırarsa 150-145 bandına doğru bir geri çekilme görebiliriz. Böyle bir durumları alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tüpraş hafta içi de bilançosunu açıklayacak 4 Mart'ta iyi bir bilanço yine bekleniyor ve bilanço sonrası da temettü miktarı da belli olacaktır. Genel olarak beklenti, yani aracı kurumların temettü tahmini de 15 ila 25 lira arasında geçiyor. Yani hisse başında 15 ila 25 arasında temettü vermesi bekleniyor. İsteyen temettü oynar, isteyen uzun vadeli, isteyen kısa vadeli burada risk alıp 176 bölgesinden de satabilir. Tamamen tercih. Teknik olarak rakamlar bu şekilde. Maalesef 166 negatif. Şu anda bu şurada gördüğünüz aşağı yönlü kanalı kırması pozitif olsa da 160'ı kırmaması gerekiyor. Burada ilk hedef 176, 176'nın üstünde de yükseliş hareketi devam edecektir. Orta vadede 210 seviyesi hedef olur. Eğer bir katlama yapabilir, bunun üstünde fiyatlamalar görebilirsek bant değişimiyle birlikte uzun vadede biz Tüpraş tarafında 255-260 bandını da hedef fiyat olarak takip edebiliriz. 160 kırılırsa da geri çekilmeler alım fırsatıdır. Özellikle 145 ve 150 bandına doğru düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tüpraş bu şekilde, cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.